Evet figürcüler, güzel arkadaşlar, From the Site'ın harika takipçileri, ne var ne yok, İyisiniz. Hobici figürcü, güzel işlere devam ediyoruz. Batman'in D C Multiverse serisinden harika parçalarını çıkarmaya devam ediyor McFarlane. Güzel bir şirket, iyi bir şirket olarak son beş yıldır pandemiyle beraber müthiş zirve yapan işler yaptı. En yakın rakibi de tabii ki hala NECA gibi, Mattel gibi şirketler ama McFarlane bu işi D C ile, D C işbirliğiyle çok güzel çözdü. İşte onlardan birini Batman'in yeni bir serisinden Collect to Build serisi, yani farklı figürleri toplayıp harika işler yapıyorsunuz. Burada Frost King yapıyorsunuz. İşte bu seriden Batman'in Justice League Endless Winter'dan, e, müthiş kıyafetli harika bir versiyonu bize sunuyor. Değişik bir kabanıyla Batman'i görüyoruz. Yakın zamanda sizle açacağız. Bu değişik güzel Batman figüründe yine bir McFarlane serisinden, seriden diğer figürleri de belki göz atmıştık. İşte bu figürü belki hepsini toplayıp da Frost King'i de yapmış olacağız belki ileride. Bizle